Tanrım, ne yapıyorsun be?
Kontrol altında mı? Hiç aşırı öfkeli hissetmiyor musun?
Hayır, normal derecede öfkeliyim.
Uyuduğunda Jen formuna dönüyorsun, değil mi?
Korna çok mu lazımdı yani?
Komik olsun diye yaptım. Hulk olmak konusuna alışmak yıllar boyu sürecek bir yolculuk olacak.
Evet.
Evet. En yakın arkadaşın kim?
Ne ki?
Zort, Elastan. En iyi arkadaşın Elastan canım. Hulk olmak denge gerektirir. Daha öğrenecek çok şeyin var. Evet.
Evet, belli ki hepsini çok iyi yapıyorum.
Dönüp avukat olmaya devam etmek istiyorsan buna saygı duyarım.
Sallıyor.
Her yerde süper insanlar doğuyor. Süper İnsan Hukuk Departmanı kurmaya karar verdik. She-Hulk'ın yüzümüz olmasını istiyoruz.
Jennifer Walters. Namaste.
Oldukça önemli bir çıkar çatışmam var. O adam kuzenim Bruce'u öldürmeye çalıştı.
Evet ama bu sorun değil.
Aa. Sadece Emil Blonsky'yi temsil ettiğim için insanlar umursuyor.
Bence umursuyorlar ve şöyle oluyorlar. Hey, şu kız yeşil. Jen, göster marifetini.
Ah, bu kıyafetleri çok sevmiştim. Bundan gurur duymuyorum.
Bayan Walters, biz daha yüksek güçlere cevap veririz. Evrenimiz uçurumun kıyısında.
Ben avukatım. İşleri kitabına göre yaparım.
Vishanti kitabı mı?
Hayır, Amerika'nın yasalarının ee, kitabı.
Ama istesen de istemesen de artık bir kahramansın.
Hadi yapalım. Hani lisede bir arkadaşın olur ya. Senden çok daha havalı, daha çekici, herkesin dikkatini üstüne çeken. Ah, merhaba.
Sanırım kıskandım bile. Bu kıskançlık mı sanırım.